Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuz muaytai antrenmanı yapacağız. Yani bu videoyu izledikten sonra muaytai antrenmanı nasıl yapılır? Nasıl yapılır? Profesyonel bir antrenman nasıl yapılır? Biliyorsunuz ki ben yakında şampiyonaya gideceğim ve şampiyonaya beni hazırlayacak Esat Koruyucu kardeşim. Yani teşekkür ediyorum videoya destek olduğu için. Kendisi zaten daha önceki videolarımda vardı ve gerçekten iyi bir eğitmen kendisi de. Yani özel ders almak isteyenler varsa bu kulübün adı neredeydi?
Team Fight Kulüp.
Eyüp Pazar içinde değil mi? Pazar içinde. Gazi Osman Paşa'da. Bir de arkadaşlar şunu diyeyim. Yani bazı videolarımız sokakta oluyor ya. Millet zannediyor ben sokakta spor dersi veriyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz kulüpte spor dersi veriyoruz. Özel kulüplerde spor dersi veriyorlar. Zaten talebelerim bunu biliyor ama millet hani sokakta video çekiyoruz ya bazen. Sokakta zannediyorlar ama sokakta değiliz arkadaşlar. Sokağa özgü hareketler yaptığımız için sokak psikolojisini ortaya çıkarmak için sokakta çekiyoruz. Arkadaşlar bu videoda daha fazla konuşma olmayacak. Hep antrenman hareketleri olacak. Alttan bir müzik girecek arkadaşlar ve antrenman hareketleri olacak. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Aşağı doğru esnet. Geriye doğru esnet. Ayaklar biraz.
3, 3, 3, 3, kroşe, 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 bas, bas. Sol direk, sağ dirsek. Diz geliyor. İki direk. İki direk. Aynen. Bir daha. Bir daha. Arka kroşe. Bir şey yok orada. Gel.
Mide, mide, it, yumruk. Arkadaşlar bugünkü antrenman videosunun sonuna geldik. Bu şekilde çalışarak şampiyonaya veyahut da kendinizi daha çok geliştirebilirsiniz ama bu şekilde çalışmak kolay değil. Mesela daha deminki mideme vurduğu hareketler vesaire onlar nefes kesebilen hareketler, çok sağlam hareketler, çok sertler. Bir de Muay Thai'de kavallarla vuruluyor. Ayağın üstüyle vurulmuyor. Dirsekleri çok çok kullanıyorlar. Kroşeyi çok çok kullanıyorlar. Yani bu benim normalde şampiyonaya 3 ay hazırlanmam var. Daha yeni yeni kendime fırsat buluyorum, antrenman yapıyorum. Yani bazen lapaları kaçırdım, işte vuramadım vesaire. Onlar yüzünden ve arkadaşlar ben bazı hareketleri yamuk çıktığım söyleniyor. Doğru. Çıktığım da şundan dolayı benim sağ kolum tam açılmıyor. Dikiş var sağ kolumda, ameliyatlı. Ondan bazı hareketleri tam çıkamıyorum ama ben bu kolda şampiyon oldum elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Yani engelleri aştıkça bu işler oluyor. Uzun zamandır lapa tutulmuyordu bana çünkü kendim eğitim verdiğim için kendime fırsat kalmıyor bu sefer. Hep eğittiğim için kendime fırsat kalmıyor. Ama şimdi bundan sonra çokça benim antrenman videolarımı göreceksiniz. Bundan daha iyi antrenman videolarımı göreceksiniz. Çünkü ben bayağıdır çalışmıyordum eğitmenlik yaptığım için, şampiyonaya da bayağı olduğu için, ama şimdi 3 ay var. Yani şampiyonaya nasıl hazırlanacak, nasıl profesyonel bir antrenman yaparsınız bunları göreceksiniz. Bugün Esat Koruyucu arkadaşımız vardı. Bize yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyorum ona. Bir şey eklemek ister misiniz?
Sporla kalın yani.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.